JavaScript'te işleyeceğimiz bir diğer konu değişkenler olacak. Değişkenler bizim JavaScript'te kullandığımız ve birçok dilde kullandığımız aslında her türlü bilgiyi depolamak için kullandığımız verilere, alanlara verdiğimiz isimlerdir. Mesela örneğin bir deneme sınavı yapacaksınız okulda. 7. sınıfsınız, 8. sınıfsınız ve 8. sınıftaki öğrencilerin mevcut sayısı lazım. Bir değişken oluşturuyorsunuz ve diyorsunuz ki 8. sınıf öğrenci sayısı eşittir deyip öğrenci sayılarını alıyorsunuz. Sonra bu değişkene 120 sayısını etki ediyorsunuz. Yani artık bu değişkenin ismi, değeri 120 olsun. Sonra rehber hocası bir deneme yapacağı zaman bu değişken, yani bu veri tipini işte okulun datasından buluyor ve diyor ki bana 8. sınıf mevcutunu göster. Yani bu değişkeni var mı diye bakıyor. Bulduğu zaman işte o değişkenin içerisindeki 120 sayısı kadar deneme alıyor. Böylece sınavı gerçekleştirmiş oluyor. İşte değişkenleri bu şekilde oluşturup gündelik hayatta kullanıyoruz aslında. Yani bir değere, bir şeye biz isim veriyoruz ki onu çağırabilmek için. Değişkenler JavaScript'te tabii ki önemli. Birçok dilde olduğu gibi de JavaScript'te de değişkenler oluşturmak için biz tipler kullanıyoruz. Ama tabii ki JavaScript'te şöyle bir özellik vardı. JavaScript'te değişkenler oluşturulurken herhangi bir isimlendirme gerek duymuyordu. Yani string için string bir değer yazmamıza gerek yoktu. Yani integer için de integer diye bir belirtme yazmamıza gerek yoktu. Biz sadece değişkenimizi yazıyorduk. JavaScript kendisi zaten kendi içinde bunu algılıyordu. Bu zaten JavaScript'in bize verdiği bir kolaylıktı. Biz JavaScript'te değişken tiplerini 3 şekilde ayırabiliyoruz. Bunlar şu şekilde: 1 var, 2 let, şöyle let. Üçüncüsü ise arkadaşlar const. Bu şekilde. Bunlar bizim JavaScript'te kullandığımız değişken tiplerimiz. Üçünün de aslında işlem olarak bir farkı yok. Yapılan şeyi ekrana yazdırabilir ya da her şeyi aynı şekilde çalıştırıyorlar ama üçünün birbirinden farkı, üçü de arkadaşlar yapısal olarak birbirinden farklı özelliklere mevcut. Örnek olarak var standart bir veri tipi oluşturuyor arkadaşlar. Standart bir değişken oluşturuyor diyebiliriz. Bu standart yapı zaten JavaScript'te %99 olarak kullanacağımız bir orana sabit. Yani biz değişkenlerimizi aslında varla oluşturacağız. Özel durumlarda, çok az durumlarda let ve const'u kullanacağız. O yüzden şimdi onlardan kısaca bir bahsedeyim. Var standart değişken tanımlama için kullanılıyor. Let blok kapsamlı yerel değişkenler oluşturmak için, adı üstünde yerel, yani başka bir yere ait, bir yere ait olduğu için de başka bir değişken olduğu için ona ayrı bir değişken ismi veriyoruz. Ya değişken tipi ismi veriyoruz. Bir diğeri ise const. Const arkadaşlar sabit kapsamlı değişken tanımlamak için kullanılıyor. Yani bir const oluşturuyorsunuz, onu bir daha değiştiremiyorsunuz. Şimdi onun örneğini şöyle vereceğim. Burada gördüğünüz var'a bir isim verelim. Var. Bunun ismi isim olsun. Ve ben bunun içine Jacob yazıyorum. Nokta virgül koyuyorum sonra. Let de bir değişken türü. O bunun içerisinde de soy isim yazalım.
Bu şekilde. Burada YouTube yazalım. Sonra bu const'da bir şey yapalım. Sayı yazalım. İçinde sayı değişkeni tutsun. Hiçbir fark etmez. İsterseniz string de yazabilirdik. Bu bir string olmadığı için, integer olduğu için parantez içinde almıyorum ve 8 yazıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada 3 tane değişken oluşturdum. Bunları document write diyerek şu şekilde ekrana yazdıracağım sırayla. Öncelikle ismi yazdırmak istiyorum. İsim değişkeni Jacob'tı. İsmi yazdırdım ben ekrana. Jacob geldi. Şimdi soy isim oluşturacağım. Şu şekilde. Ve YouTube yazdı. Çünkü soy isimde bu vardı. Gördüğünüz gibi değişkenin tiplerine gördüğünüz gibi şey yapmıyor yani. Böyle çok da bir fark yok şu an. Hepsinde aynı çalıştırıyor. Bir de sayı değişkeni vardı. İçerisinde 8 tutuyordu. Onu da biz const tiple yapmıştık. Bakalım bunu da çalıştırdı. Demek ki bu üçünün de çalışma mantığı aynı. Ama ben ne demiştim? Bunların bir farkı var. İşte hepsinin zaten tanımından da anlaşıldığı üzere. Şimdi var isim değişkeni gördüğünüz gibi bunu değiştirebiliriz. Değil mi? Ben buraya mesela var isim derim yeniden. Ve derim ki artık bu Jack olsun. Ben bunu yaptığım zaman ve buraya isim yazdır dediğim zaman ne olacaktır? Artık isimde Jacob değil, sondaki en sonda yazdığımız isim değeri, yani en son atanan değer Jack olduğu için onu yazacaktır. Bunun aynısını bir de soy isimde yapalım. Soy isim. Bu da Jack olsun mesela. Hadi bu da şöyle Jack Jack olsun. Jack Jack arkadaşlar. Şimdi ben buraya geleceğim. Soy isim yazdıracağım. Çünkü artık soy isimle biz işlem yapıyoruz. Bakalım değişecek mi? Evet, değişmedi. Çünkü burada ne yaptık? Biz bir de let vardı. Biz bu var'ı değiştiremeyiz. Şimdi let yaptıysak let'te isim yapacağız, yani değiştireceğiz. Gene değişmeyecek zaten. Niye? Çünkü arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Sen let tipiyle bir tane oluşturduğun zaman bu şekilde bunu oluşturduğun için artık bunu bir daha let soy isim yazarak değiştiremiyoruz. Çünkü bu yerel kapsamlı olduğu için. Bu aslında bu bizim blok kapsamlı yerel değişken olduğu için diyelim daha doğrusu. Mesela bunu değiştirmek için şu let'i siliyoruz. Zaten siz let türünde yaptığınızı belli ettiğiniz için burada şimdi asıl değişecektir. Bunu şey yapalım, save'leyelim. Değişti. Neden? Çünkü buradaki var ile let arasındaki fark belli oldu aslında. Var'da var isim deyip Jacob yazıp var isim deyip Jack Jack yapıp değiştirebiliyordunuz. Ama burada let soy isim deyip bunu yaptığınızda let soy isim deyip değiştiremiyoruz. Bir kere let oluşturduğumuz zaman bir daha let yazdığımız zaman bunu anlamıyor. Çünkü bu yapısal olarak bir farklılık olduğu için, zaten farklılıkları burada olduğu için. O yüzden burası bize göstermedi yani. Hani değiştiğini orasını biz anlayamadık. Bu yüzden bu ikisi arasındaki bu fark bu şekilde belli olabiliyor. Peki ya const? Const'un ne farkı var? Onu da şöyle yapacağız. Const diyeceğiz. Burada ilk önce hani şey yazalım. Const. Buradaki değişkenimiz sayıydı. Şu sayı. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Buradaki değişken de 10 olsun.
Bu şekilde save'ledim. Çalışmadı. Evet, let'te de böyleydi hatırlıyorsanız. Let'te de bir biz ilk önce değiştirmeye çalışmıştık. Çalışmamıştı. Biz ne yapmıştık? Let'i silmiştik. Burada da const'u sileceğiz. Bakalım bu sefer çalışacak mı? Yani 10 değerini yazacak mı? Gene çalışmadı. İşte bu da farkı da burada çıkıyor. Const arkadaşlar hiçbir zaman değişmeyen sabit bir değer. İşte siz buraya const'a 8 atadığınız zaman bunu artık değiştiremezsiniz. Çünkü const artık bir sabit. Yani const'a bu şekilde atamanız demek const'tan 8'den başka bir şey olmaz demek. O yüzden onu hiçbir yerde başka değiştiremiyorsunuz. İşte bu değişken tipleri bu şekildeydi. Şimdi sizlere değişkenlerin isimlerinden bahsedeceğim. Yani değişkenlerin isim olması için nelerden olması gerekiyor, neler kapsaması gerekiyor. Şimdi değişkenlerimizden bahsedeceğiz. Yani bu değişkenlere verdiğimiz şu isimler var ya, bu değişken isimleri bunlar. Bu değişken isimlerinin nasıl olması gerektiğinden bahsedeceğiz. Bunların da bir kuralı var. Çünkü bu değişken isimleri kafamıza göre yapamıyoruz. Tabii ki birincisi anlamlı olması gerekiyor. Mesela ben buraya A diyebilirdim. Ben buraya B diyebilirdim. Ben buraya C diyebilirdim. Ve burada document write diyerek de mesela A yazdırabilirdim. Çalışırdı. Bize A'daki değeri yazardı. Ya da B'ye yazdırabilirdim. Bu da B'deki değeri yazardı. Ama şimdi şöyle düşünün. Binlerce satırlık kodunuz var ve bir sürü değişkeniniz var. Hangisi A, hangisi B, hangisi C? İşte bu yüzden biz aslında birinci kural olarak değişkenlere anlamlı ifadeler vermek zorundayız. Gördüğünüz gibi burada ilk öncelikle Jacob'a isim verdim. Neden? Çünkü bu isim. Buna da mesela platform diyelim. Artık platform olsun. YouTube platformu. Bunlara böyle değişkenler verdiğimizde ne olacaktır? Daha güzel, daha gözle görebilir bir kod olacaktır ve biz ne aradığımızı bulacağız. Mesela ben CTRL F dedim. Buraya isim değişkeni nerede diye yazdığımda bana isim değişkenini bu şekilde gösterebiliyor. İşte bunları hep kullanabiliriz aslında. İkinci kuralımız ise tabii ki de İngilizce karakterler kullanıyoruz. Türkçe karakterler burada kullanmak bizi hataya sürükleyebiliyor. Burada mesela Ü, yumuşak G gibi harfler kullandığımız zaman, mesela bunu da buraya yazdırdığım zaman büyük ihtimalle çalışmayacaktır. Şu anki çalışma sebebi bunun gördüğünüz gibi internet üzerinde değil, lokal üzerinde bir şekilde yayınlandığı için tarayıcıda. Bunu yoksa internet bu harfleri algılamıyor. Bunların bir kodu var mesela, işte şöyle bir şey yazdığın zaman bu Ü harfi ediyor mesela. Hani öyle şeyler olur ya, görmüşsünüzdür belki. İşte o yüzden çok fazla bunda Türkçe karakter kullanmayacağız. Zaten Türkçe karakterler yazılımın diline de ters yani. Hiçbir şeyi Türkçe değil ki yazılımda. O yüzden kullanmak istersek biraz risk almış oluruz. Çünkü her tarayıcı her şeyi buna endeksi değildir. Türkçe karakterler yok. Yani bu burada Ü, Ç mesela büyük İ falan kullanmayalım. Orada işte sadece İngilizce ile ortak olan karakterleri kullanmaya dikkat edelim. Bir diğeri ise Karakter kullanamıyoruz arkadaşlar. Mesela şu şekilde nokta, yıldız, bölü. Bu ifadeler bu değişken isimde kullanamıyoruz. Mesela A bölü B. Mesela ne olabilir? Şurada gördüğünüz her şey bunlar, şu, bu. Sonra ünlem falan. Bunları kullanamıyoruz. Sadece iki tane bize özellik verilmiş kullanabileceğimiz. Bir tanesi alt çizgi. Alt çizgi ve bir tanesi de dolar işareti. Onu da nerede? Shift 4 ile ya da Alt G 4 ile yaparsanız gördüğünüz gibi çıkıyor. Bu ikisini kullanarak siz değişken tanımlayabiliyorsunuz. Mesela ben bir tane oluşturalım. Şöyle Alt G 4 diyorum ve işte var diye bir değişken oluşturdum. Bunu mesela ne yaptım? Şu şekilde gen. Bu değişken isimleri böyle oluşturulabiliyor. İşte zaten iki tane karakter var özellikle. Bunları kullanabiliyorsunuz. JavaScript'te mesela C++'da bunu kullanabiliyorsunuz. Bunu kullanamıyorsunuz. Bu da var. Bir farklılık söylemiş oldum. Bu da ne işe yarıyor arkadaşlar? Mesela diyeceksiniz ki siz ben ileride var değişkenimi değiştireceğim diyorsunuz. O yüzden o var değişkenini bunu bu şekilde yazdığınız zaman mesela ben bir sürü kod yazacağım buraya. Ve diyeceğim ki ya ben dolarlı olan isimleri değiştirecektim. CTRL F'e basıyorum. Şu şekilde dolara basıyorum. Bana tüm dolarlı şeyleri gösterecek. Ve ben bu dolarları isimlerini değiştireceğim ya. Baktım buraya, ha bunu var yapmışım. Bu artık var değil ki ya, bu isim olacak diyorum mesela. Hani bu şekilde ben bu kodları kullanarak da ben aslında kendime kolaylık sağlıyorum. Ama bu karakterler de kullanılabiliyor. Bir diğeri zaten dolar işareti ve alt çizgi işareti. Bundan bahsettik. Büyük harf küçük harfleri duyarlıdır. Mesela şu şekilde geldiğimiz zaman şurası gen böyle olduğu zaman bunları şöyle var yapalım. Zaten artık anlattık. Bir de şunu yapalım var. Bir de arkadaşlar şu şekilde bir gen olduğu zaman bunların iki değeri de farklıdır. İşte bunları zaten yazdırmamız da farklı olacak. Şu şekilde alalım. CTRL kopyala yapıştır. Şunu da al. Bunu yazdırdığımda gördüğünüz gibi 8 yazdı. Ama bunu yazdırdığımda şu şekilde F5'e bas YouTube. Neden? Çünkü büyük harf küçük harfe duyarlı. Buradaki farklılıklar, burada G büyüktü. Hatta bu da küçük G olsun. Yani fark etmez. Burada E harfi büyük olduğu için bu başka bir değişken olarak tanımlanacaktır. Gördüğünüz gibi burada YouTube yazıyor. Sonra buradaki E'yi küçültüyorum ben. Bakalım 8'e döndü. Bu da bir tabii ki kuraldır. Bu büyük harf küçük harflere dikkat edeceğiz. Rakamla başlayamaz hiçbir yazılımdaki değişkenler. O yüzden buralara mesela 0 diye başlayamıyorsunuz. 0 gen diye bir şey olmaz. Ama ne olabilir? Hiçbir rakamla başlamıyor yani. 1 olmaz, 9 olmaz falan ama şuraya 0 ekleyebilirsiniz. Ya da şuralara mesela 9 ekleyebilirsiniz. Yani bu şekilde yaptığınız zaman gene kodlarınız çalışmaya devam edecektir. Sadece rakamları başta kullanamıyoruz. Onun dışında siz istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Şurasını 4, 5, 2 yapalım. Yeniden çalıştıralım ve gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı oluşturmuyor. JavaScript'in kendine ait oluşturduğu birçok dizin kombin var mesela. Mesela if yapısı değil mi? If yapıp biz buraya bir şeyler yazabiliyoruz. Bu komut yani.
Bunu ben mesela değişken ismi yapamam. Yani yapmamız sağlıklı olmaz. Mesela var değişken ismi if olur mu? Çok mantıklı olmaz. Ya da mesela return diye bir şey olabilir mi? Hani döndürme değerleri falan mesela. Hani JavaScript'in kendi içerisinde zaten barındırdığı fonksiyonların isimlerini siz buraya değişken isim olarak veremezsiniz ya da vermemelisiniz. Çünkü gene sıkıntı çıkarabilir. Bazen çalışabilir ama gene sıkıntı çıkarabilir. Zaten belli başlı bu liste var. Onları ben size paylaşacağım. Bunları işte değişken olarak isim vermemeye çalışın. Mesela bizim bahsettiğimiz type of vardı. Type of. Bu. Mesela gördüğünüz gibi zaten değişken isim olarak da algılamadı. Gördüğünüz mavi oldu. Aslında değişken isimleri hep beyaz oluyordu. Burada type of mavi bir şekilde oldu. Neden? Çünkü bunu zaten bir operatör olduğu için yani. O yüzden. Çünkü bunları böyle kullanmamız bizi sıkıntıya çıkarabilir. Ama bunu mesela yazdırmaya deneyelim, yazacak mı? Şu şekilde. Bakalım. Gördüğünüz gibi zaten yazmadı da. Yani bu isimleri siz bence de çalışsa bile bazıları çalışabiliyor çünkü. Kullanmamaya çalışın. Zaten bir sürü karakter, bir sürü isim var. Bunlarla sınırlı kalmayın diyebiliriz. Ve bir diğeri de şöyle, zaten bundan biraz önce bahsetmiştik ama şuralara mesela biz yeniden değişken ismimizi YouTube yapalım. Şöyle. Bu YouTube yaptığım zaman bu var değişken tipi. Bunu mesela let yapıp da buna ben YouTube yazdığımda, YouTube'a yazdığımda bu değişken olmayacaktır. Çünkü hem var'la hem de let'le bir YouTube değişkeni oluşturmak bu ekran arkadaşlar bize sıkıntı çıkaracaktır. Hangi YouTube değeri olursa olsun tabii ki de ekrana yazmayacaktır gördüğünüz gibi. Bunlara dikkat edeceğiz. Son değerimiz de const'tu zaten, onu da yazalım. Bu üç değer dediğim gibi yapısal olarak birbirinden farklı ama işlem sonuçları aynı olan değişken tiplerimizdi. Biz çoğunlukla %99 oranında bunu kullanacağız. Bunların kendine ait özel kullanım yerleri var ve değişken oluştururken de dikkat etmemiz gereken imlalar bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik benim diyeceklerim bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.